Mesela ben İsviçre'deki gördüğüm göllerden daha güzel bir renge sahip olacak bir gölle karşılaşacağımı düşünmezdim <laughs> ama İzlanda'daki üçüncü günümüzden herkese kocaman kucak dolusu selamlar. Şu anda Hverir diye jeotermal bir alan var. Oraya geldik. Bak etrafı göstereyim. Her taraf yeşil, siyah. Burası böyle açık sarımtırak bir renkte. Şimdi burayı ziyaret edeceğiz. Park yerine yaklaşık on avro verdik. Bütün gün kalabilirsiniz diyor da bütün gün kalıp ne yapacağız aga biz burada? Değil mi? Burayla başlamak istemezdim. Neden diye sorarsanız biz buna benzer jeotermal alanlar gördük zaten. Önünden geçerken dedik ya dağın rengi çok farklı. Belki beklemediğimiz bir şey görürüz. O yüzden girdik buraya. Normalde bizim hedefimiz Krafla diye bir krater var. Yanardağın krateri. Böyle ucuna kadar çıkabiliyorsunuz. Oraya gitmekti. Ama hazır buranın önünden de geçmişken, görmüşken duralım dedik. Bakalım ilginç bir şey görecek miyiz? Üçüncü güne biraz sakin başlıyoruz. Çünkü dün gece biliyorsunuz çok böyle geç bitirdik ve büyüleyici bir geceydi. İnanılmaz şekilde çok fazla Güney Amerikalı turist görüyorum. Bu Vikinglerle ilgili diziler dünyada çok ünlü oldu ya. Belki de Güney Amerika'da patlama yaptı. O yüzden de oradan buraya çok turist geliyor herhalde. Şu anda kafamda öyle kuruyorum ama tabii neden Güney Amerikalıların, Arjantinlilerin, Kolombiyalıların daha çok ilgisini çekiyor? Tam da analizini yapamam size. Şurada her turistik alanda olduğu gibi seyir teraslarını yapmışlar. Aslında fotoğraf çekilmek için çok güzel bir nokta. Çünkü etrafa bakarsanız ve buraya bakarsanız tamamen farkını hissettiriyor size. Ama biz işte buraya on avro park parası verdik ve tuvaleti bile yok. Tuvalet yapım aşamasında millet dışarıya yapınca şurada bir yerde bak millet arkada dışarıya yapıyor. O yüzden tuhafımıza gitti. Su fokur fokur kaynıyor. İnsanın şöyle bir ayağını sokası geliyor da belki de bu <laughs> seksen derece yüz derecedir. Duman olma ihtimaliniz de var. Parkur yapmışlar, içinde yürüyebiliyorsunuz. Biz buna benzer bir şey gördüğümüz için şu anda pek fazla şaşırmıyoruz. Sadece beni şaşırtan şuralar. Gerçekten şaşırtıyor. Çünkü renklerin farklılığı çok güzel ya. Burayı da görmedik demeyiz. Senin düşüncelerin nedir Ebu Bekir?
Ben patlamasını bekliyorum. Ama öyle bir şey olmayacak.
Bekliyorsun da. <laughs>
Yani istiyorum diyelim, <laughs> beklemiyorum.
Ebu Bekir. kırk yıl sonra geliyoruz, Ebu Bekir hala burada. Şimdi o platformdan yürüyeceğim. Buradaki panoya baktığım zaman yaklaşık yüz derece diyor suyun sıcaklığı için. Şimdi gidelim biraz sülfürü iliklerimize kadar hissedelim değil mi? Çekelim onun kokusunu. Dediğim gibi fotoğraf çekilmek için müthiş bir yer olduğu için biraz önce abimiz çoluk çocuk fotoğraf çekiliyordu. Özlemişim bu kokuyu. İzlanda'ya ilk bu kokuyla başladım. Şu anda bu kokuyla devam ediyoruz. <laughs> Sülfür kokusu.
Burası bildiğin kaplıca aga ya. Ha? <laughs> Gel buraya yaşlı teyzelerle, yaşlı amcalarla kemiklere faydalı oluyor diye zaman geçir. Sülfür kokusu bir yerden sonra dayanılmaz oluyor ya. Tarif edilemez kadar kötü bir koku bence. Toprağa biraz dokunalım. Acaba yeraltının sıcaklığı toprağa geçmiş mi? Yok. Öyle bir şey yok. Şurada sağda solda zaman zaman göletler oluşmuş. Kaynar sulu göletler. Onun dışında bir dalgası yok. İzlanda'da şöyle bir sıkıntı var. Araç yollarında bak. Görüyor musunuz? Arabayı sağa sola park edecek bir yer neredeyse yok yani. Araba bozuldu. Yoldan çıkamazsın. Yolun ortasında bırak abi. O kadar diyorum yani. Yok. Gerçekten çok acayip bir yer ya. Kendiliğinden böyle bir tepecik oluşmuş. Tepecikten de duman çıkıyor şu an. Arkada da aynısı var. Güne başlarken hedeflediğimiz noktaya geldik. Krafla Krater Gölü ve Krafla Krater Dağı. Burada en son büyük patlama bin dokuz yüz yetmiş yılında yaşanmış. O günden bugüne büyük bir patlama yaşanmıyormuş. Göl turkuaz renginde ve gel bana atla diyor. <laughs> O kadar mı güzel. Şuraya park ediyorsunuz araçları. Park yerlerinin hemen yanında. Eğer bir gün gelmeyi düşünürseniz park ettik. Gölü gördük. İsterseniz şu yukarıya çıkıyorsunuz. Güneş oradan vurduğu için fotoğraf çekilmek için çok güzel olabilir. Yine bir park yeri parası ödedik. Yaklaşık dört beş avro. Çok pahalı bir fiyat değil. Ama beş dakika duracağımız yer için de beş avro ödemek biraz saçma geliyor. Ama Milli Park'a giriş parası ödemedik. Öyle bir avantajımız var. Aşağı yukarı üç yüz bin nüfusu olan İzlanda enerji konusunda kendine yetebiliyormuş. Ki yetsin yani. İzlanda yetemeyecek de kim yetecek, değil mi? Ziyaret ettiğimiz turistik alanlarda hiçbir şekilde bekleyen biri yok. Herkes kafasına göre geliyor, ziyaret ediyor, gidiyor. Kamera sistemi koymuşlar. Aracınızda kendiniz ödemenizi yapıyorsunuz. Ondan sonra ziyareti gerçekleştirip gidiyorsunuz. Mesela ben İsviçre'deki gördüğüm göllerden daha güzel bir renge sahip olacak bir gölle karşılaşacağımı düşünmezdim. <laughs> Ama şuraya bir bakın. Sizce İsviçre'deki göllerden daha güzel bir renkte değil mi? Çok sıcak diyorlar, yüzmeyin diyorlar ama parmağımızı sokacağız. Ayak baş parmağımızı. Paş ama baş değil. <laughs> Şu an arkadaşımın söylediğine göre çok sıcak değil. Ayağımı sokuyorum. Yo, hatta soğuk be. Serin ya. Aslında üzülürmüş de işte yasak olmasa bir sıkıntı çıkar şimdi. Bataklık falandır, o yüzden girmeyelim bunun içine. Ama görmüş olduk en azından. Neden böyle beyaz, masmavi? Çözemedim. Herhalde sülfürden falan veya dağlardan gelen bir şeyden dolayı bu kadar mavi ama müthiş gözüküyor ya. Gerçekten müthiş gözüküyor. Şimdi hatırladım, ben Türkiye'de buna benzer bir yer görmüştüm. Salda Gölü. Aynı buna benziyordu. Hatta girmiştik, yüzmüştük. Video duruyor mu bilmiyorum YouTube kanalında. Ama şimdi hatırladım. Türkiye'mizin değerini bilelim. Fena bir yere benzemiyor. Oo, şurası çok güzelmiş.
Galiba yürüyüş alanı nereden başlıyor acaba? Nereden yürüyorlar oraya? Çünkü kanyon yürüyüş alanı var. beş kilometre geliş, beş kilometre gidiş. İsterseniz onu yapıp daha güzel manzaralar görebilirsiniz ki biz onu yapmayı çok istiyoruz. Biraz önce biz buranın üst kısmındaydık. Maalesef tam net bir şekilde göremedik. Yaklaşık beş kilometre geliş, beş kilometre gidiş. Böyle düz bir yoldan yürüyeceğiz. Tabii sağda solda şelaleler, manzaralar var. Mesela şu solda bir şelale var. Hemen göstereyim onu size. Studlagil'e giderken ilk şelalemizi görüyoruz. Bence çok fotojenik bir nokta. Özellikle şu sağda soldaki bazalt taşları şelaleye çok ayrı bir hava katıyor. Sanki böyle bilim kurgu filmindeymişiz gibi. Bu yolculuk boyunca bunu çok tekrar ettim ama gerçekten öyle bir hava katıyor. Yol beklediğimizden kısa sürdü. Su o kadar berrak ve gür akıyor ki insana böyle bir coşku veriyor ve burası yeşillik. Görüyorsunuz biz daha önce karşıdan bak bir araba gidiyor. Oradan geçiyorduk. Şimdi bu tarafa geldik. Yürüyüş rotasını yapmak için ve gerçekten güzel geçiyor. Havadar havadar böyle. Ne soğuk ne serin. Bu bazalt taşlar, göreceğimiz bazalt taşlar iki bin on yılında ortaya çıkmış. Burada bir baraj yapılmış ve buradaki su seviyesi düşmüş. Ondan sonra da bu yapı ortaya çıkmış ve iki bin on yılından bu yana yavaş yavaş turistik bir yer olmaya başlamış. Şu karşı tarafa odaklanın. Biri sanki böyle eliyle çizmiş, hani böyle çamurdan böyle şey yaparlar ya. Ne diyorduk biz ona? Küp mü diyorduk? Küp benzeri şeyler yapıyorlardı ya.
Ha.
Hani çamurdan böyle küp benzeri bir şeyler yaparlar ya, böyle eliyle çizmiş, öyle yapmış gibi değil mi? İşte ileride bunun daha delisi var. Daha böyle yoğun olanı var. Şimdi onu görmeye gidiyoruz. Geldik. Tam olarak hedeflediğimiz noktadayız. Biraz önce şu karşı taraftaydım. Şu suyun şurada sakinleşmesi ve doğal bir havuz haline alması bizi içine girmek için böyle bir teşvik etmiyor değil. Bak şurada girmiş zaten biri. Vay, aga işini biliyor ya. Şurada biraz sert akıyor ama bir de bu çok soğuktur diye düşünüyorum. Geçen dün daha doğrusu daha önceki videoda bir şelalenin orada su doldurmuştum. <laughs> Nasıl yüzüyor? İki kişiler bak, şey gibi, kaplumbağa gibi gidiyor. <laughs> Burayı her bir detayına kadar yaşamak istiyorum. Bak orada yüzüyorlar. Ay ay ay, çok özendim, çok özendim, çok özendim. Galiba ben de yapacağım bunu. Helal olsun. <laughs> Şu kayaların şekillerini görüyorsunuz değil mi? Bazalt taşlar diyorlar buna. Ay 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 ay. Size de oluyor mu bilmiyorum ama böyle yerlerde dolaşırken aniden aşağı atlama isteği geliyor. Şu suyun içine böyle bodoslama dalacaksın. <laughs> Müthiş olmaz mıydı ya? Ay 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 ay, böyle bir şey yok ya. Basamak gibi. <laughs> Burası cidden acayipliğin sınırlarının zorlandığı bir yer. Bak bulunduğum yere bakın. Normal bir yer değil. İzlanda bu dünyaya ait olamaz. Bu dünyanın başka bir galaksisi. <laughs> Gerçekten öyle. <laughs> İnanılmaz ya. Çok fotojenik bir yer. Her gelen burada çatır çutur fotoğraf çekiliyor.
Su şişesini aldım şelalede dolduracağım diye. <laughs> Biraz önce denk geldiğim şelalede yosun vardı. Suyun tadı hiç iyi değildi. O yüzden döktüm. Burada da doldurulmaz, insanlar suya giriyor. O değil de şunu göstermek istedim. Karşı tarafta kayaların üzerinde görüyorsunuz böyle küçük küçük e, izler var. Hani böyle asırlık çınar ağaçlarında olur ya, kaç yaşında olduğunu anlarsınız. Şimdi bu kayaların üzerindeki bu izleri görünce aklım oraya gitti. Bunlar kaç milyon yaşında? Acaba ChatGPT falan, muhtemelen ChatGPT biliyordur da. <laughs> Ama gene de böyle bakınca bir hayallere dalmadım değil. Yani belirli bir zaman önce buralarda hep lavlar akıyordu. Ve şimdi su akıyor. İlerleyen zamanlarda, yani birkaç milyon yıl sonra ne olacak çok merak ediyorum. Keşke şey olsaydı. Hani geçmişe veya geleceğe gitme şansım olsaydı çok isterdim. Yani bir şey değiştirmek için değil. Gideyim bir göreyim oraları, bakayım ne oluyor. Mesela örnek veriyorum. İşte bin beş yüzlü yıllarda burada olmayı çok isterdim. Veya beş yüz yıl sonra tekrar burada olmayı çok isterdim. Muhtemelen bizim yaptığımız gibi yürüyüp gelmeyecekler herhalde. Ya da burayı koruma altına alacaklar ve geleneksel bir şekilde yürümenizi istiyoruz diyecekler. Bilemiyorum <laughs> ama bunları burada düşünmek bile beni iyi hissettiriyor. Pek isteksiz olsam da bu güzelliğe de veda etme zamanı geldi. <laughs> O kadar güzel ki size her açıdan göstermeye çalışıyorum. Şimdiki durağımız neresi ben de bilmiyorum. Google Maps'ten bakacağız. Gece saat on bir buçuk. İzlanda'da gezmeye devam ediyoruz. Hengifoss diye bir şelaleye geldik. Hava çok değişti. Güne başlarken <laughs> her taraf güneşliydi. Şortla tişörtle dolaşıyordum. Şimdi kışlık kıyafetlere geri döndük. Görüyorsunuz etraf sis. Güneşe dair hiçbir şey yok. Şelalenin olduğu yerde de belki şelaleyi de göremeyeceğiz. Ama buraya kadar gelmişken sonuna kadar zorlayacağız. Yapacak bir şey yok. Yürüyüşümüz yaklaşık bir buçuk saat geliş, bir buçuk saat gidiş. üç saat sürecek. Orada da böyle bir saat yarım saat zaman kaybetsek toplam dört saatimiz alacak. Yani gece dört gibi falan günü bitireceğiz umarım. Bu ülkede şu görüntüye hastayım. <laughs> Ya bu ülkede şu görüntüye hastayım. Ee, tarlaların üzerine beyaz, siyah, farklı renklerde şu muhafaza ettikleri, ne diyorlar buna ya? Ürünleri muhafaza ettikleri, mahsulleri muhafaza ettikleri plastik. Renk değiştirince gerçekten çok güzel oluyor. Burası kocaman bir fiyort anladığım kadarıyla ve çok sığ bir fiyort. Yani derinleştiği yerler yok. Bunu göstermek istedim size. Bir de şurada <laughs> enteresan bir şey var. Diyor ki kapıyı kapatın yoksa koyunlar kaçıyor diyor. İzlanda ile ilgili size ilginç bir bilgi vereyim. Düşüyordum. Koyun sayısı insan sayısından daha fazlaymış. Her yerde koyun var. Arabalara çarpacak diye korkuyoruz. Hani bir film vardı ya Sermiyan Midyat'ın. İnekler arabanın kaportasını yiyordu. Biz de arabayı kiralarken adamlar dedi ki koyunlara dikkat edin. Koyunlar veya koçlar arabaya zarar verebilir diye. Benim aklım direkt oraya gitti.
Benim anlamadığım yalnız bir saat önce her taraf günlük güneşlikken şimdi nasıl bu hale geldik? Hedeflediğimiz şelaleye ulaştık. Ama maalesef çok sis var ve siz kamerada net bir şekilde göremeyeceksiniz sanırım. Belki telefonla çekersem daha iyi olur. Biraz yaklaşmayı deneyeceğim tam olarak şelaleyi hissetmek için. Ama maalesef çok sisli ya. Yapacak bir şey yok. Yine de burada olmak güzel. Burayı hissetmek güzel. Manzarası da gerçekten on numara bir yer. Şu yoldan çıktık. Beklediğimden daha kolay oldu. Yani böyle iki buçuk saat falan sürer diyorlardı ama bir saatte çıktım ya. O kadar zor değildi. Bugünkü videoyu burada bitiriyorum. Hayır hayır bir dakika, videoyu kapatma. Bak neredeyim. <laughs> Çıktım ya. Dayanamadım. Baktım küçük patika yollar var. Yasak diyor böyle, gidemezsin diyor ama. Ya buraya kadar gelmişim be. Şu güzelliği görmeyeyim mi? Ha? Ben bundan daha güzel şelaleler gördüm aslında yolda gelirken. Ama maalesef e, uygun şartlar oluşmadığı için çıkamadık. E buraya çıktık. Bayağı tanınan bir yer zaten. Görmüş olduk. Öyle. Kendinize iyi bakın. Şimdi bitiriyorum artık videoyu. Kesin bilgi. Kendinize iyi bakın.